Arkadaşlarım hepiniz Analiz Fan Token kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı konuşacağız. Biliyorsunuz ki fan tokenler de dahil olmak üzere Bitcoin tarafında kısa vadeli bir geri çekilme oldu. Beklentilerimiz arasında zaten bu vardı çünkü C Z tarafında şöyle bir grafik zaten sizlere göstermiştim. Kendisi artık bu trende temas etmiş bulunmakta. Normalde bu trend şu iğne bazlı alınmıştı fakat kendisini bu kısmını almaya karar verdim. Çünkü zaten burada döndüğü nokta aslında bu trend olduğunu görebiliyoruz. Bir şey kaçırdık mı? Kaçırmadık. Sonuçta hala aynı seviyelerde takılmaya devam ediyor. Tokenler de aynı şekilde. C Z tarafında bu trendde takılamazsak aşağı yönlü düşüş bekleriz. Burası sıfır on üç buçuklara kadar tekabül ediyor. Biz de şunu düşündük. Arkadaşlarım portföy yönetimi zaten biliyorsunuz yüzde elli sokuyoruz. yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş kademeli bir şekilde sokmaya devam ediyoruz parayı. Şimdi aslında biraz beklediğimiz konum geldi. C Z tarafında düşüş gerçekleşti. Beklediğimiz gibi buraya kadar düştü. Normalde biz Telegram'da şunları konuştuk. Sizlere zaten bunları gösteriyorum. Ben bu grafiği mesela çok daha öncelerden paylaşmıştım. Şöyle bir grafik vardı C Z'de. sıfır on sekiz seviyelerindeyken biz düşüş bekliyorduk. Şu anda zaten bu geldi gördüğünüz gibi. sıfır on beşe kadar geriye çekilmedi ama sıfır on beş doksanlardan tekrardan biraz kendini yukarı yönlü attı. Alt mavi trend yüzde yirmi beşleri piyasaya süreceğimiz nokta olacak. Kafamda iki türlü sistem var arkadaşlarım. Bunu size açıklayacağım aslında. Çözüm bulmakta zorlanıyoruz. Çünkü bakın aldığımız konumlar belli. Tokenlerin potansiyelleri belli zaten. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi artık kararlaştırmaya doğru gittik aslında. Ee, normalde şöyle satış emirleri vardı ya bizim bildiğiniz gibi şöyle e, nerede onlar, hatta açayım sizlere. Şunlar satış emirleriydi bizim tokenler kısmında. Biz de dedik ki eğer yüzde yirmi beşlik kısmı sokarsak, yani yüzde yirmi beşlik kısmı piyasaya sürebilirsek aşağılardan C Z tarafı biraz daha aşağı çekilirse ve oralardan piyasaya yüzde yirmi beşe sokabilirsek o zaman işte bütün emirleri iptal ediyoruz. Aldığımız tokenlerin iki katına emiri koyuyoruz arkadaşlarım. Çünkü eğer daha da aşağıdan bunları alabilirsek iki yıllık tecrübelerime dayanarak iki katı hepsinde garantileyeceğimizi düşünüyorum. Ama biraz da aşağıdan almamız lazım. Mesela şu anda elimizde olanlar zaten e, göstereyim sizlere. Elimizde olanlar şunlar. Bunlar şu anda elimizde olanlar. Satış emirleri de zaten bunlar gördüğünüz gibi. Bunların alayının emirini iki kata çekeriz ve hepsinden iki katı almış olsak çok manyak kar elde etmiş oluruz. Ve biliyorsunuz biz O G ve Milan'ı satmıştık. Daha da aşağı indiler şu anda. Burada kalan on beş bin lira fazlamız var. Bunu bir yere sokmak istiyorum ben. yüzde yirmi beşlik kısmı değil. Bakın karıştırmayın burayı. yüzde yirmi beşlik kısmı değil. Kar satışı yaptığımız kalan parayı tekrardan piyasaya sürmek istiyorum. Şu anda Lazio tarafını bekliyorum. Eğer Lazio şu seviyelerde görebilirsem, hatta söyleyeyim dört yetmiş dokuzlarda görebilirsem, şu anda hatta emirine gireceğim oraya büyük ihtimalle. Orada görürsem Lazio'yu alacağım, satacağım konumda şu kısım olacak. Tam şuraya kadar bekleteceğim ben Lazio'yu. Yani kısaca iki katı bundan alacağız. Lazio bir cebinize koyun. Roma tarafını tekrardan burada görürsem, iki otuz dörtlerde görürsem, iki otuz beşlerde görürsem bunu da almayı düşünüyorum. Milan tarafı zaten yavaştan al konumunda. Fakat şuradaki trend pek fazla sağlam değil gibi gözüküyor. Aslında biraz da korkum var. Şundan dolayı korkum var. Böyle bir trendin içerisindeysek ve biz tekrardan şu kısmı kıramıyorsak tokenlerde, şuradaki gibi kıramazsak tekrardan buradan aşağı sert bir düşüş gelir diye düşünüyorum.
İşte burada da yüzde yirmi beşlere sokmayı düşünüyorum. Hatta şu iğnenin olduğu kısımdan yüzde yirmi beşlere sokmayı düşünüyorum. O yüzden şu anda sokacağımız on beş bin lira tamamıyla risk teşkil ediyor. Yani riskli bir alım yapıyoruz aslında. Ama mantık şu, zaten biz karlan bunu sattık. Şimdi aldığımız konumdan daha da aşağıda duruyor. Biz çok fazla riski alabiliriz çünkü zaten karlan sattık. O yüzden on beş bin lira bir yere sokmayı düşünüyorum. on beş bin lira haricinde de sistem değişmedi. C Z tekrardan sıfır on üç ile sıfır on beş arasında düşerse almayı düşünüyoruz. Orada da zaten iki katları emirleri hazırlayacağız gibi gözüküyor. Şimdi Bitcoin'e bakıyorsun, hala desteğin üzerinde takılmaya devam ediyor. Ne bir hareket var ne bir şey var. Genelde sert düşüşten sonra şöyle düz giden bir grafik varsa tek mum yukarıya koyduğunu biliyoruz. Kısa vadede düşüş setupları vardı Bitcoin tarafında. Zaten ben bunu dün akşam paylaştım sizlere. on altı bin dört yüz altmış üç seviyesindeyken dedim ki üçlü tepe var, aşağı çakarlar dikkat edin diye. Ki zaten gece vakti on altı bine kadar geriye çekilmişti ben paylaştıktan sonra. Şu anda kendisi bu konumlarda. Hala risk var bunda. on beş bin sekiz yüz riski bunda var. C Z tarafı artık trende değil, desteğini buradan aldı. Fakat en önemli destekleri şu trend kısmıdır zaten. Buraya değerse iki katı garanti ediyoruz. Şu kısımlardan alabilirsek, yani şu aralıktan alabilirsek tokenleri, o zaman işte paraya para demeyeceğiz diye düşünüyorum. Ya şunu diyen de var arkadaşlarım, işte ben fan token aldım çok zarardayım. E zaten bunun mantığı bu. Fan tokenleri öyle bir anda alıp zengin olamazsın. Fan tokenin olayı kademeli bir şekilde toplarsan parayı vurursun. iki yıllık tecrübeyle bu sabittir. Ne zaman bunu yapsam çok güzel paralar kazandım. Şu anda bunu yapacağız. Şu anda çok güzel paralar kazanacağız. Yeter ki sabredin arkadaşlarım. Aceleyle iş yapmayın. Mesela Alfin'de zaten risk görüyorduk. Alfin tarafı hala çok fazla çökmese bile risk olduğunu biliyorduk. Ben bunu almam. Benim bunu alacağım konum iki yirmi birlerdir. Santos tarafı destekte, buranın aşağısı uçurumdur. Dikkatli olun, zaten alıcı baskılı olduğunu görebiliyorsunuz. altı altmış dörtler bunun kritik seviyesidir. Porto tarafında risk olduğunu tamamıyla zaten en başından beri söylüyordum ve bu risk gerçekten çok fazla olduğunu siz de görmüş oldunuz. Eğer Porto tarafı üç yirmi yedilere kadar düşerse alım yönüyle bakabilirim. Onun dışında Porto tarafında risk var. Atletico Madrid tutmamın sebeplerinden bir tanesi zaten düşük seviyelerde ve gördüğünüz gibi çok fazla aşağı düşmüyor. Çünkü zaten düşük, zaten olması gerekenden daha fazla baskın halde. Daha bunu aşağıdan alabilirsem iki kat emir veririm bunda. Onun dışında şu anki emir zaten geçerli. Lazio'yu bekliyorum. Böyle dört yetmiş sekizlere falan gelsin. Lazio'yu alacağım bu arada arkadaşlarım. Çünkü Lazio'da çok güzel potansiyel var. Bunu kaçırmak istemiyorum. City tarafını zaten dört sıfır beşten aldık. Hala sağlam duruyor. Desteği aşağı kırmadı. Barcelona uzun vadeli toplama konumunda en kötü senaryoda şuraya kadar bizleri götürüyor. iki altmışlara kadar bizleri düşürebiliyor. iki altmışlar zaten Bitcoin'in çöktüğü zamanlardı. Tekrar Bitcoin çökerse Barcelona iki altmışları görür. Fakat onun dışında o kadar ineceğini düşünmüyorum. Şu an Juventus'ta bir bomba arkadaşlarım. Ne yapacağı belli değil. Çünkü ne zaman beyazın aşağısına takılsa bir yerlerden iki kat verdiğini görebiliyorsunuz. City dibine aktif olma şansı var. Bunda ben acayip potansiyel görüyorum. Fakat bunda sabırlı olmanız lazım. E, çünkü kendisi biraz kanserdir. Durduğu zaman gerçekten bir yere gitmiyor. Ama harekete bir başladığında arkasına da bakmıyor arkadaşlarım. Örneği çok fazla var aslında. Mesela şuradaki iğnelere bile bakınca burası manyak para kazandırmış zaten. İki katı burada çakmış direkt olarak. Juventus'ta iki katı vuracağız. Sakin olun. Sadece sabırlı olmanızı istiyorum sizlerden. Mesela bu da Roma. Verdi, geri aldı ve daha da aşağı düşüyor. Şimdi biz bunu buradan alacağız. Aldıktan sonra böyle belki devam eder, devam eder. Bir mum daha çakar. Burada alırız zaten karımızı.
Roma zaten yavaştan alım konumuna geliyor. En başta söylediğim seviyeye kadar düşerse Roma'yı almayı düşünüyorum. Milan zaten alım konumunda, bunu zaten konuştuk. Paris'te sıkıntılar bitmiyor. Paris tarafı hala düşüşe devam ediyor. Yani düşüş yönüyle bakmaya devam ediyor aşağı yönlü. Konuştuğumuz parite böyle dandik şeyler olsaydı asla bunu almayın derdim ama şu anda Paris'ten bahsediyoruz ve Paris ne zaman yüz T L, bakın T L bazından anlatacağım size. yüz T L'nin aşağısında gördüğünüz an alsanız zaten maksimum seksene kadar düşüyor. Oradan da yüz kırka kadar T L bazında gittiğini ben biliyorum. Aynı konum, aynı fırsat, aynı grafik. Ben bunu zaten aldım ve bekletmeye devam edeceğim bunları da. O G tarafını buradan aldık. Buradan sattık. Şu anda kendisi burada. İstersek tekrardan alırız fakat bunda bir tık risk var. Şuraya kadar geriye çekilme şansı var. O yüzden bekleteceğim. O G tarafına şu anda para sokmayı düşünmüyorum. Portekiz'deki riskten bahsettim, düştü. Arjantin'deki riskten bahsettim, kendisi aşağı çakıldı. Brezilya'daki riskten bahsettim, kendisi dört yetmiş üçe kadar indi. İşte bu yüzden diyorum sizlere ki şunlara bulaşmayın. Ne olacakları belli değil. Mesela, mesela Brezilya'nın arzı neredeyse şu anda tamamlanmak üzere. Bu bundan sonra alınmaya başlanabilir. Ama ben hala bunlara risk görüyorum. Almak da istemiyorum. O, o yüzden Binance tarafındaki fan tokenler tercih ediyorum. Bir de Paribu'daki Türk takımdan tercih ediyorum. Onun dışında bunlara falan ben para sokmam. Al sana mesela fırsat değil bu aslında. Tam anlamıyla soygundur. Bunlardan uzak durmanız lazım. Ben bunları sevmiyorum. Ha şimdi soracaksın bana buradan daha toparlamaz mı? Aslında şu anda al konumuna artık geldi kendisi. Gördüğün gibi genelde bunun takıldığı noktaları zaten şu dört seviyeleri olduğunu görebiliyorsun. Yani bunun konumu zaten burası. Yani Portekiz'in ne işi var yirmilerde yirmi beşlerde? Bunun konumu dört lirayla iki lira arası. Buralardan bunu alacaksın değerlendirmek istiyorsan. O konuma da yavaştan giriyor. Trabzon hala yirmilerde, konuşmaya bile gerek yok. Kendisini yakın zamanda otuzlarda göreceğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe de aynı şekilde hala aynı seviyede aldığımız konumlarda. Galatasaray'ı bir alamadık, alsaydık zaten konuşacaktık. Porto'nun T R Y grafiği mesela. Porto'nun T R Y grafiğine bakıyorsun. Hala yükseklerde. Sıkıntı yani bu. Inter Milan'ı kırklardan aldık. Biz şu anda kendisi dibin dibinde oturmaya devam ediyor. Ben bunu acayip derecede potansiyel görüyorum. Şunu bile yakalasak bizlere zaten yeteceğini siz de biliyorsunuz. yüzde elliyi soktuğumuz noktalar bunlar, alım konumları bunlar. İstiyorsanız siz de buralardan değerlendirebilirsiniz. Portföyün durumu bu. Buradan kar aldık. O G tarafından kar aldık. Zaten ondan sonra düşüşe başladılar. Arkadaşlarım şu sistemden çıkmayın. Zaten batamıyorsunuz. Bu sisteme uyarsanız zaten kazanıyorsunuz. Şimdi biz bu kar aldığımız tokenlerin parasıyla tekrardan alımlar yapacağım. Zaten bunu da Telegram'dan sizlere duyuracağım. Şimdi biz bu düşüşleri zaten konuştuk. Hatta yirmi beş Kasım'da ben şunu yazdım sizlere. Merhabalar, C Z'deki olayı kimse unutmasın. Dünya Kupası pump'ı bitti. Şimdi gelecek olan yükseliş teknik bazda olacak. Fakat bunun gelmesi için de sıfır on beş ve aşağısına temas etmesi gerekiyor. Eğer temas etmeden yükselirse pump hareketi istenen seviyeye ulaşamaz. Kısa süreli olur. Tokenler piyasaya aykırıdır. Bir bakmışsınız altcoin'ler çökerken tokenler ufak ufak yukarıya gidiyor. O yüzden gün içinde düştüklerinde moraliniz bozulmasın. Saniyeler içinde iki kat verdiklerini defalarca şahit olduk. Hatta Roma'dan da şahit olduk. Unutmayın yüzde elli, yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş. Bu sistem olduğu sürece düşmesi işimize geliyor. Mantık olarak zaten bu güzel bir şey bizim için düşmesi.
Çünkü düşünce daha da aşağıdan alıyorsun, iki katı garantiliyorsun. O yüzden yüzde yirmi beşlik alım yaparsak iki katları emirleri hazırlayın arkadaşlarım. Çok pis para vuracağız burada. Lütfen düşünce de gelip yorumları işte fan token kaybettiriyor, işte bunlar soyguncudur falan demeyin. Çünkü altcoin'ler daha büyük soyguncudur. Fan tokenler en azından arkasında kulüpler var ve her an iki kat verme potansiyelleri var. Altcoin'lerde bu gerçekten var ama hiçbirine denk geldiniz mi? Ben sanmıyorum çoğunuzun denk geldiğini altcoin'lerde iki kata. Mesela Roma. Roma kendisi iki gün önce iki kat verdi ya. Mükemmel bir fırsattı zaten. Değerlendiremedi tabii ki, daha da aşağı düşmesi lazımdı ama düşmedi. Şu an tekrar aşağılara gidiyor ama. Bunu alacağız. Belki bir mum daha atar, bir daha alırız. Benim sistemim bu. Benim yatırım anlayışım bu. Portföy yönetimi bilgiden daha verimlidir, daha kullanışlıdır. Adam ne kadar bilgili olursa olsun dibine kadar toplayamaz. Çünkü portföy yönetimi yanlıştır. Direkt seviye düşük diye girer, e bir daha düşer aşağı, kalırsın içeride. Ama bizim sistem öyle değil. Kimsenin mantığıyla yatırım yapmayın arkadaşlarım. Buna ben de dahil. Ben mesela sistem böyle size sundum. Siz bunu daha da geliştirin, daha da üzerine koymaya çalışın. İçinize nasıl geliyorsa öyle yapın. Fakat tüm paranızla bir anda piyasaya girmeyin. Bakın sizleri önemsiyorum. Lütfen bu hataları daha fazla yapmayın. Zaten ülke şu anda sıkıntılı durumlarda. Bir de buradan kaybederseniz olmaz. Ben bunu istemiyorum. Siz de istemiyorsunuz tabii ki ama biraz daha dikkatli olun. Bu sistemle gidin, en azından çok fazla kar almasanız bile en azından batmazsınız, paranız gitmez. Durum bundan ibaret. Sizleri sevdiğimi biliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olanlar aramıza hoş geldi. Beğeni tuşuna basanlara da sonsuz teşekkür ederim. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.